Bu yılda bir Ramazan ayına daha kavuşmuş bulunuyoruz.
Bolu İl Müftüsü Orhan Genç, koronavirüs salgını dolayısıyla Ramazan ayında alınacak tedbirler ve dikkat edilmesi gereken hususlar kapsamında bilgilendirme metni yayımladı. Müftü Genç, Ramazan ayına ilişkin yayımladığı bilgilendirme metninde 23 Nisan Perşembe akşamı evlerimizde kıldığımız ilk teravih namazı ve 24 Nisan Cuma günü açtığımız ilk orucumuzla birlikte Ramazan ayına başlamış olduk. Bütün dünyanın derinden etkilendiği ve ülkemizde etkisini altına alan Covid-19 virüs sebebiyle bir süre önce Cuma namazlarının kılınmaması, 5 vakit namazların cemaatle kılınmaması hakkında bildiri yayımlanmıştı. Ramazan ayına özgü alınması gereken bazı kurallar ise sizlerle paylaşmak istiyorum dedi. Bolu İl Müftüsü Orhan Genç, Ramazan ayı hususunda alınan bazı kararları kamuoyu ile şu şekilde paylaştı. Teravih namazlarının evlerimizde sadece aile fertleriyle kılınması, komşu veya akrabalarla kalabalık cemaat oluşturulmaması, Kur'an-ı Kerim okuma programlarının özellikle kadın cemaatin komşuları ile bir araya gelerek yapılmaması, her bir kardeşimizin kendi mukabelesini kendisinin okuması veya dinlemesi önem arz etmektedir. Toplu iftar programlarının bu yıla mahsus yapılmaması, iftar vesilesiyle düşündüğümüz ikramların ayni veya nakdi olarak ihtiyaç sahibi komşu veya tanıdıklarımıza verilmesi yönünde tedbir alınmasının içinde bulunduğumuz durum sebebiyle toplum sağlığı açısından son derece önemli olduğu aşikardır dedi. Son olarak sadaka miktarı ile alakalı bilgi veren Müftü Genç, 2020 yılı için Başkanlığımız Din İşleri Yüksek Kurulu'nun sadaka-i fıtır miktarı 27 liradır. Hiç şüphesiz bu miktar asgari olandır. Kişi maddi durumu nispetinde daha fazlasını da verebilir ifadelerine yer verdi.